Arkadaşlarım, bugün sizlere bir şey anlatacağım. Zaten bunu çoğunuz biliyorsunuz. Hani aslında anlatmama gerek yok. Ama bakın, özellikle ve özellikle üzerine basarak söylüyorum ki bunu oyuna para basmayanlar daha çok dikkat etsinler. Harcayacağınız vakit buna değer. Şimdi birincisi görev yağması, ikincisi kamyon yağması. Şimdi aramıyorsunuz. Çoğu zaman arkadaşlarımız burada paylaşıyor, paylaşılanları yapıyorsunuz. Farkındayım ben bunun. Takip ediyorum çünkü paylaşılan görevi biri alıyor mu almıyor mu diye. Görüyorum. Ben size anlatayım. Şimdi gücünüz doğrultusunda gidiyorsunuz bunda. Zaten kendinizden güçlüleri zaten yenemezsiniz. Şimdi kamyonlarda özellikle dikkat etmeniz gerekenler şunlar. Bir yağma yaparken hangi kamyona yağma yapayım? Birincisi ur. Ur'un fazla olup olmadığına bakın. iki ur, üç ur, dört ur, beş urlu olanları arayın. Hani zaten dört, beş, üçü biraz zor bulursunuz da anca denk gelir. Özellikle hani iki tane olanı arayın. Bunun haricinde ikinci sırada tutacağım. Bakın buna çok dikkat edin. Şurada süs sandığını görüyor musunuz? Bunların morları da oluyor. Mor süs sandıkları. Mor şekilde S S R olanlar çıkıyor. Bunları olanları kesinlikle yağma yapın ve o süs sandığını almaya çalışın. Hani alamayabilirsiniz. İki, iki hak bile kullanıp ikisini de alamayabilirsiniz ama şansınızı ondan yana kullanın. Bakın bu süs sandıklarını değerlendirin. Ur süs sandığı. Tabi ihtiyacınız doğrultusunda atıyorum enerjiniz yok. Enerjiye yönelik gidersiniz. Elmasınız yok. Elmasınıza yönelik gidersiniz. Kuponlara gidersiniz. Mesela özellikle kahraman efsanevi işe alım kuponları çok fazla vardır. üç dört tane. Onları yağmaya gidersiniz. Bir şey diyemem ihtiyacınız doğrultusunda. Ama üstüne basarak söylediğim ur ve süs sandığı, özellikle mor olanları, yani mor sandık olacak. Onlara dikkat edin. Mesela bakın bunda gene bir süs sandığı, bir tane ur bu şekilde var. Bazen karışık olanlar çıkıyor ki bunları arayın. Bakın gene bir tane şeylerden var. S S R'lerden var bir tane. Bakın mor dediğim şu değil. Bu ekipman. Ekipman değil. Yani mor şey sandığı olacak. Bunlara dikkat edin. Bunlar üzerinde gidin. Yani güzel olan kamyoyu dört tane hakkınız var. Gerekirse böyle sunucuda gezin. Arayın arkadaşlar. Tek tek arayın. Şu şekil yaptığınız zaman zaten yönleri belli. Nereden geldiği, nereden gittiği belli. Kamyonların tek tek arayın. Bakın bunlara. Bakın şimdi karşı tarafta şey olduğu için Bu şekilde bir arama yapıyorsunuz. Karşı tarafta bir tane daha olduğu için zaten bu yön üzerinden gelir. Bunlar köylerden köylere gider. O yön üzerinden gelir. Ararsınız böyle. Bunları bu şekilde değerlendirmeye çalışın. İkincisi görev diyecektim. Bakın bu da bir görev. Bir seviye bir görev. Yağmaya açık bir görev. Verdiği ödüller belli. Şöyle başkent etrafından genelde toplamaya çalışın. Başkent etrafına gidin. Bunlarda da şu an yüksek beş seviyeler var. beş seviyeler çıktı. Yani artık yirmi, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz seviyeler, otuz seviye oyuncular olduğu için beş seviyeler çıktı. Bulmanız biraz zordur. Bunda da yüksek seviyelere gidin. Hatta üç bile değil, dört beş, dört beş yani şunun gibi ödülü daha yüksek olanları yapın yani. Şu an açıklardan bulursak bakalım ödül şeyine. Bakın dört seviyenin. Şimdi bakın şurada dört seviyenin verdiği ödül nasıl? Verdiği sandıklar X P nasıl? Morların veya daha düşüklerin verdikleri nasıl? Aralarında dünya kadar fark var. Mesela mordan bir tane yapıp da iki tane, bakın şu sandıktan iki tane alıyorsunuz. Gizemli tedarik sandığından. Ganimet yüz kırk beş demir. Görüyorsunuz kahraman X P yüz kırk üç. Gelin buraya dört seviyeye bakın, burada sarıya. iki sandık değil on iki tane sandık alıyorsunuz. Bakın bunların içinden on iki sandık deyip geçmeyin. Yazıyı da okuyun yani. Ev, evrensel parçalar ve beş bin elmas veriyor diyor yani. iki sandık yerine on iki sandık. iki yüz üç yüz K yerine burada neredeyse bir G dokuz yüz on dokuz K alıyorsunuz. Böyle değerlendirin bunları. Hatta daha da ileriye gidin. Daha da ileriye gidin. Bunlarda ararken özellikle puan verenleri arayın. Açık olanları bulursam size onlardan da bir tane göstereyim. Beceri puanı verenler bakın beş seviye. Açık olsaydı da paylaşsaydık şunu. Şöyle güzellerinden bulursam bir tane de onu göstereceğim size. Evet, beceri madalyası veriyor. Biliyorsunuzdur zaten, denk gelmişsinizdir, görmüşsünüzdür. O beceri madalyası olanlardan bulmaya çalışın. O bence daha değerli. Evet, şu gördüğünüz beceri madalyası tamamen kahramanlara yönelik. Kahramanların gücünü arttırmaya, becerisini arttırmaya yönelik bir şey. Bunu toplamak da zordur. Takip edin. Özellikle şu, şunlardan bulursanız daha iyi. Bulamazsanız da gene yüksek olanlara gidin.